Dubai, güneş altın gibi parlayan gökdelenlerin arasından yükselirken şehir sabahın ilk saatlerinde bile büyüleyici bir dinamizmle uyanıyordu. Lüks arabalar, pahalı restoranlar ve bir başka dünyaya aitmiş gibi duran malikaneler. Ve bu şehrin zirvesinde adı sadece Orta Doğu'da değil, tüm dünyada yankılanan bir adam vardı. Halid Al-Mansur. Halid, kırk yaşlarına yaklaşmasına rağmen hala genç, karizmatik ve etkileyici bir adamdı. Al-Mansur, Holding'in sahibi olan bu milyarder, petrol yatırımlarından teknolojiye, hayır kurumlarından inşaata kadar uzanan devasa bir imparatorluğun başındaydı. Basın onu çölün aslanı olarak anıyordu. Zenginliğinin, gücünün ve etkileyici zekasının ardında ise kimsenin bilmediği acı dolu bir geçmiş yatıyordu. Halid'in yirmili yaşlarının başında yaşadığı ve hala kalbinde sakladığı tek bir yara vardı. Leyla. Onunla Paris'te tanışmıştı. Leyla, Fas asıllı, zarif bir kadındı. Güzelliği sadece dış görünüşünden ibaret değildi. Zekası, merhameti ve dimdik duruşuyla Halid'in kalbini çalmıştı. Ailesinin karşı çıkmasına rağmen evlenmişler. İki yıl boyunca sade ama aşk dolu bir hayat sürmüşlerdi. Ancak Halit, iş dünyasında yükselmek için çıktığı yolda her şeyi feda etmeye başladığında evlilikleri çatırdamıştı. Giderek soğuyan ve hırçınlaşan adam, sonunda Leyla'ya hiç hak etmediği kelimeler söylemişti. Leyla, bir gün ardında sadece bir mektup ve yüzüğünü bırakarak kayıplara karışmıştı. Yıllar geçmiş, Halit dünya çapında bir iş insanına dönüşmüştü. Ama Leyla'nın yokluğu, kalbindeki boşluk hiç dolmamıştı. Bir sabah, Al-Mansur malikanesinin girişinde hareketlilik vardı. Yeni işe alınan hizmetliler güvenlikten geçiyor, her biri tek tek kontrol ediliyordu. Halit, o sabah erken saatlerde malikaneden çıkarken güvenlik şefi Fahd'a döndü. Bugün yeni temizlik görevlileri başlıyordu, değil mi? Evet efendim. Tüm kontroller yapıldı. Dört kişi başladı. Biri biraz garipti. Gözleri doluydu ama işini düzgün yapıyor gibi görünüyor. Halit önemsemeden başını salladı ve arabasına bindi. Ancak o sırada içeriye giren kadınlardan biri başını hafifçe kaldırdı ve Halid'in arkasından baktı. Kalbi yerinden çıkacak gibi atıyordu. Onun adı Leyla'ydı.
Artık on yıl daha yaşlı, elleri nasırlı, gözleri biraz yorgundu ama hala gururluydu. Yıllar sonra kader onu yeniden Halid'in karşısına getirmişti. Fakat o hala hiçbir şeyden habersizdi. Aynı gün öğle saatlerinde Leyla malikanedeki devasa mutfağın köşesinde lavaboları temizliyordu. Bir başka temizlik görevlisi olan Salma yanına geldi. Senin adın neydi? Leyla. Çok sessizsin. Nerelisin? Faslıyım. Buraya yeni geldim. Kısa ve mesafeli cevaplarıyla dikkat çekmemeye çalışıyordu. Çünkü ne olursa olsun Halid'in onu tanımasını istemiyordu. En azından şimdilik. O gün boyunca Halit hep ofiste kalmıştı. Akşam saatlerinde malikaneye döndüğünde Leyla çoktan diğer çalışanlarla birlikte alt kata geçmişti. Ama ertesi sabah her şey değişecekti. Halit normalde personelle asla birebir görüşmezdi. Ama o gün kafasında bin bir düşünce varken, koridorda yürürken mutfak tarafında bir ses duydu. Kapıyı açtığında içeride temizlik yapan kadınla göz göze geldi. Kalbi bir anlığına durdu. Gözleri büyüdü. Adımlarını durdurdu. Sen, Leyla olduğu yerde dondu. Başını eğdi. Sanki zaman durmuştu. Gözleri doldu ama tek kelime edemedi. Halid ise ne diyeceğini bilemiyordu. On yıl sonra karşısında duran kadın yüreğine gömdüğü karısıydı. Leyla, sen misin bu? Leyla başını kaldırmadı. Sesi titreyerek yanıtladı. İşimdeyim efendim. Lütfen bana bu şekilde seslenmeyin. Halid'in boğazı düğümlendi. Yanındakilere sert bir şekilde döndü. Beni yalnız bırakın. Diğer çalışanlar ne olduğunu anlayamadan dışarı çıktı. Oda sessizdi. Yalnızca yılların yükü, pişmanlık ve kalp çarpıntıları vardı. Neden buradasın? Neden temizlik yapıyorsun? Leyla, bana neden hiçbir şey söylemedin? Leyla yavaşça doğruldu. Gözleri hala yaşlıydı ama bakışları kararlıydı. Çünkü bu senin dünyan. Benim yerim burası. O zaman sen yükselirken ben düşüyordum Halit. Ben gururumla gittim. Şimdi sadece hayatta kalmaya çalışıyorum ve senin yardımına ihtiyacım yok. Halid'in gözleri doldu. Hayatının en zengin döneminde kendini en fakir hissettiği an buydu. Bu karşılaşma sadece bir tesadüf değil, geçmişle yüzleşmesiydi. Sen hala aynı kokuyorsun, dedi kısık sesle. Leyla bir an göz göze geldi. Sonra başını eğdi. Ben artık senin eşin değilim ve burada sadece bir temizlikçiyim. Ama kader onlara yeni bir sayfa açmak üzereydi. Halit o gece uyuyamadı.
Gözlerini kapattığında sadece Leyla'nın sesi, gözyaşları ve başını önüne eğişi yankılanıyordu zihninde. Oysa yıllar önce o kadına başka bir gözle bakmış, onun değerini fark edememişti. Şimdi ise bütün lüks, zenginlik ve itibar onun gururlu bir bakışı karşısında ne kadar anlamsız geliyordu. Halit sabahı zor etti. Günün ilk ışıkları malikaneyi aydınlatırken gözlerinde derin bir kararlılıkla ayağa kalktı. Bu kez geçmişinden kaçmayacaktı. Aynı saatlerde Leyla ise sabahın serinliğinde malikanenin bahçesinde yalnızdı. Ellerinde bir temizlik kovası ama gözleri uzaklarda. Her sabah dua ederdi içinden. Bu sabah ise dudakları sessizce titriyordu. Allah'ım, beni sabırla sınadın. Şimdi ise kalbimle sınıyorsun. Onu görmek eski yaraları kanattı. Ama biliyorum ki hiçbir karşılaşma boşuna değildir. Arkasında ayak sesleri duydu. Geri dönmeden konuştu. Eğer benimle tekrar konuşmak istiyorsan, bu kez geçmişi suçlamadan dinle. Sadece bir cevap istiyorum, dedi Halit. Benden neden hiçbir şey istemedin? On yıldır seni her yerde aradım. Ailene, akrabalarına ulaşamadım. Adeta yok olmuştun. Leyla kısık sesle gülümsedi. Çünkü senin gibi güçlü biri ancak gözleriyle görürse inanır. Sana mektup yazsaydım pişmanlık duymazdın. Seni yokluğumla terbiye etmek zorundaydım. Bu söz Halid'in kalbine bir hançer gibi saplandı. Ben o günkü adam değilim artık. Keşke geçmişi değiştirebilsem. Leyla gözlerini ona çevirdi. Hiçbir erkek değiştiğini sözle kanıtlayamaz. Sadece davranışları gösterir. O halde kal, burada. Ama temizlikçi olarak değil. Sana bir hayat borçluyum. Yalnızca geçmişi değil, geleceği de telafi etmeme izin ver. Leyla başını iki yana salladı. Ben borçla yaşayamam Halit. Hala anlamadın mı? Ben sana minnet etmeden yaşamak için bu haldeyim. O sırada malikane çalışanlarından biri yaklaştı ve Halit'e bir evrak uzattı. Ancak adamın dikkati tamamen Leyla'daydı. Leyla ise başını önüne eğip hızla uzaklaştı. Günler geçti. Halit, Leyla'yı her gördüğünde içinde başka bir duygu kabarıyordu. Ona bir şeyler almak, bir masa kurmak, bir çiçek vermek istedi. Ama Leyla tüm bu jestleri nazikçe reddetti. İşini yapıyor, mesafesini koruyor, duvarlarını yıkmıyordu.
Bir gün Halit onu bahçedeki eski serada buldu. Leyla elindeki solmuş bitkileri ayıklıyordu. Halit ona yaklaştı. Elinde küçük bir saksı vardı. İçinde Leyla'nın yıllar önce birlikte ektikleri fesleğen tohumlarından büyüyen küçük bir filiz. "Bunu hala saklıyorum," dedi Halit. "Sensizken bile unutmamışım." Leyla bir an o minik yeşil yapraklara baktı. Sonra gözleri doldu. Ama yine de anılar değil, kararlar büyütür insanı, dedi. Sen ise sadece anılara takılı kalmışsın Halit. O söz Halit'in yüzündeki kibirli ifadeyi tamamen silmişti. Adam sessizce saksıyı seraya bırakıp gitti. Artık onun için yalnızca anılar değil, geçmişin bedeliyle büyümek vardı. Ve o gece Leyla çalışan yurdundaki küçük odasında dua ederken kapı tıkladı. Açtığında kapının önünde bir mektup buldu. Zarfın üzerinde hiçbir isim yoktu. Açtığında içinden şu satırlar çıktı. Beni affet demeyeceğim. Çünkü affedilmeyi hak edecek kadar iyi biri değildim. Ama seni hala sevmek benim tek gerçeğim. Kalırsan minnet etmem. Gidersen unutamam. Leyla mektubu okuduğunda gözlerinden yaşlar süzüldü. Elini kalbine koydu. Ya Rabbim, bu kalp ondan hala vazgeçememişse bu senin imtihanındır. Ertesi gün Halit, Leyla'nın ortadan kaybolduğunu öğrendiğinde bir panik yaşadı. Odası boştu. Tüm eşyaları toplanmıştı. Güvenlik kayıtları incelendi, kapıdan çıktığı görüldü ama gideceği yön bilinmiyordu. O an anladı. Leyla yine sessizce gitmişti. Ancak bu kez onun peşinden gitmeye kararlıydı. Sabahın ilk ışıkları Dubai sokaklarını altın rengine boyarken, Halit yataktan doğrulduğunda içini kemiren o eksiklik yine aynı yerindeydi. Leyla yoktu. Ve bu yokluk servetiyle kapatabileceği bir boşluk değildi. İçindeki yıkımın ağırlığıyla balkon kapısını açtı. Yüksek katlardan şehri izlerken düşündü, onu bir kez daha kaybetmek. Bu kez sadece onu değil, beni de yok etti. Geçmişin puslu sayfalarında gezinmek artık ona yalnızca acı veriyordu. Ama Leyla'yı bulmadan hiçbir işe devam edemezdi. Bir hafta önce Leyla'nın gidişi. Leyla sabah ezanıyla uyanmıştı. Bavulu küçüktü, eşyaları azdı ama kalbindeki yük tonlarcaydı. O mektubu okuduktan sonra günlerce dua etmiş, kalbinin sesini susturmaya çalışmıştı. Ama o ses gittikçe daha çok bağırıyordu. Halit değişmişti. Belki de ikinci bir şans hak ediyordu. Ama korkuyordu. O hayatı yeniden yaşamak, yeniden incinmek, Leyla için artık bir yıkım olabilirdi. Kaldığı yurdu terk etti. Kimseye veda etmedi.
Sessizce kimliğini kullanmadan aldığı tek yönlü bir otobüs biletiyle şehir dışına çıktı. Gideceği yer, geçmişiyle hiç ilgisi olmayan küçük bir sahil kasabasıydı. Orada belki yeniden başlayabilirdi. Belki unutabilirdi. Halit, malikanedeki her çalışanla tek tek konuştu. Leyla'nın en ufak bir izini aradı. Güvenlik kameralarındaki yönüne göre şehri tarattı. Eski arkadaşlarını devreye soktu. Ama Leyla yoktu. Adeta buhar olmuştu. Bu kadar kolay vazgeçmeyeceğim, dedi kendi kendine. Çünkü o kadın hala bana ait değil belki. Ama ben onun duasına muhtacım. Halit ilk tanıştıkları zamanları hatırladı. Türkiye'de bir cami avlusunda yağmurdan sığınırken onu ilk gördüğü anı, gülüşünü, elindeki kitapları. O an bir şey fark etti. Leyla hep doğayla iç içe yerlerde huzurlu olurdu. Gittiği yerin büyük şehir olması mümkün değildi. Belki, dedi, deniz kenarı bir kasaba. Hemen özel dedektifini çağırdı. Türkiye, Ürdün ve çevre bölgelerdeki küçük yerleşim yerlerini araştırmasını istedi. Aylar sürebilirdi ama pes etmeyecekti. Leyla, küçük sahil kasabasına varalı üç hafta olmuştu. Sessiz bir pansiyonda kalıyordu. Kasabanın ilkokulunda temizlik işine girmişti. Çocukların neşesi, öğretmenlerin sade hayatı onu huzura boğmuştu. Bir sabah okul bahçesinde bir çocuk ağlıyordu. Leyla yanına yaklaştı. Ne oldu canım? Annem beni unuttu, almaya gelmedi. Leyla çocuğu kucağına alıp sınıfa götürdü. Kalbinde bir şey kırıldı. Kendine sordu. Ben anne olamadım. Ama belki başka çocuklara şefkat gösterebilirim. Halit'le evli olduğu dönemde de bu konuyu sık sık tartışırlardı. Halit hemen çocuk istemiş, Leyla ise hazır olmadığını söylemişti. Bu yüzden tartışmalar büyümüş, bir süre sonra sessizliklerin yerini kalp kırıklıkları almıştı. Ama şimdi, şimdi farklıydı. İçinde tarif edemediği bir his vardı. Sanki annelik duygusu onu çağırıyordu. Ve bu his onu Halid'e değil, tamamen kendine ait bir yola götürüyordu. Üç hafta sonra gelen bir telefonla Halid'in kalbi yerinden fırlayacaktı. Efendim, Leyla'ya çok benzeyen bir kadın. Türkiye'de küçük bir kasabada bir okula temizlikçi olarak işe girmiş. İsmini farklı kullanıyor ama kimlik bilgileri eşleşiyor. Halit telefonu kapattı, uçağını hazırlattı. Kasabada ilk karşılaşma kasabaya girdiğinde etrafı izledi. Hava sakindi. Deniz uzaktan kıyıya vuruyor, martılar çığlık çığlığa uçuyordu. Halit, Leyla'nın kaldığı pansiyonu buldu. Kapıdaki yaşlı kadına yaklaştı. Leyla, burada mı? Kadın gözlüklerinin üstünden baktı. Siz, o musunuz? Ne demek istiyorsunuz?
Leyla Hanım her sabah dua eder. Rabbim geçmişim peşimi bırakmasın ama kalbimi de yeniden yaralamasın der. Sizi bekliyordu sanırım. Ama sizi görmeyi istemiyordu. Halit'in kalbi sıkıştı. Yavaşça içeri girdi. Pansiyonun küçük bahçesinde Leyla'yı gördü. Elinde Kur'an, gözleri yaşlıydı. O an göz göze geldiler. Birkaç saniyelik sessizlik, sonra Leyla başını öne eğdi. Neden geldin Halit? Çünkü yandım. Çünkü büyüdüm. Çünkü seni seviyorum hala. Leyla ayağa kalktı. Yaklaşmadı ama kaçmadı da. Aşk tek başına yetmez Halit. Güven, sadakat, dua. Bunlar olmadan aşk sadece bir çığlıktır. Ben o çığlıktan ibaretim artık. Leyla bir adım attı. O zaman söyle bana. Ben bu kasabadan gitsem bile sen beni gerçekten sevebilir misin? Aramamaya, zorlamamaya hazır mısın? Bu sevgiye saygı gösterecek kadar güçlü müsün artık? Halit durdu. Uzun uzun düşündü. Sonra bir adım geri attı. Gitmeni istemiyorum ama eğer bu senin huzurun olacaksa, bu kez senin kararına saygı göstereceğim. Leyla gülümsedi. İlk kez o an aralarında öyle derin bir bağ oluştu ki kelimeler gereksiz kaldı. Bir hafta sonra Leyla kasabada kalmaya karar verdi. Halit de geri dönmedi. Malikanesini satıp kasabaya yakın bir ev kiraladı. Büyük işlerini devretti. Hayatında ilk kez maddi değil, manevi yatırımlar yaptı. Bir gün okuldaki çocuklar Leyla'ya koşarken Halit de yanlarındaydı. Aralarındaki göz teması artık geçmişi değil, geleceği anlatıyordu. Ve o akşam Leyla dua ederken şöyle mırıldandı. Rabbim, beni geçmişle sınadın. Bu kez geleceği senin adınla inşa edeceğim. Şükürler olsun. Halit odasındaki pencereye yaslanmış, gözlerini Dubai'nin parıltılı silüetine dikmişti. Lüks saray gibi evinde her şey sessizdi. Fakat içi bir savaş meydanı gibiydi. Aklında hala Leyla'nın gözleri vardı. İçinde kırık camlar gibi bakan hem tanıdık hem de yabancı gözler. Geçmişin tozlu raflarında unuttuğu duygular tek tek kalkıp yeniden karşısına geçmişti. Her ne kadar dışarıdan dünyanın sahibi gibi görünse de içi çorak bir yalnızlıktı. Ve şimdi bu yalnızlığın tam ortasında bir temizlik işçisi olarak girdiği evde onu sessizce izleyen o kadın vardı. Leyla, ilk aşkı, ilk ihaneti, tek affedemediği.
Ertesi sabah Halit güvenlikten gelen mesajla irkildi. Leyla işine gelmişti. Her zamanki gibi siyah üniforması, yüzünde duru bir sessizlik vardı. Kadın bir an bile onunla göz göze gelmemişti. Halit bunu kaldıramadı. Yavaşça aşağı indi. Çalışanların bulunduğu alana yürüdü. Kapının eşiğinde durdu. Leyla temizlik yaparken bir anda başını kaldırdı. Göz göze geldiler. Bir dakika konuşabilir miyiz dedi Halit. Leyla'nın gözleri önce şaşkınlıkla sonra bir hüzünle doldu. Başını salladı. Halit onu kütüphane olarak kullandığı odaya götürdü. Kapıyı kapattığında bir an ikisi de konuşamadı. "Burada çalışmak zorunda değildin," dedi Halit, sesi çatallı. "Ben senden bir şey istemedim," dedi Leyla. "Biliyorum ama seni bu halde görmek kalbimi parçalıyor. Benim kalbim çok önce paramparça oldu Halit. Senin elinle." Leyla'nın sözleri Halit'in suratına tokat gibi çarptı. "Ben seni sevmiştim Halit. Her şeyimi geride bırakıp sana geldim. Ama sen, ailem onaylamıyor diyerek beni yalnız bıraktığında aslında sadece beni değil, çocuğunu da terk ettin." Halit'in gözleri büyüdü. Ne çocuğu? Leyla'nın dudakları titredi. Elini kalbine götürdü. Ben sana hamileydim. Terk ettiğin gece bunu söylemeye gelmiştim. Ama sen bir başkasıyla nişanlandığını söyledin. Halit'in rengi soldu. Sandalyeye çöktü. O an tüm hayatı başına yıkılmış gibiydi. Bu, bu doğru mu? Adı Abdullah. Şu an on iki yaşında. Halit birkaç gün içinde Abdullah'ı görmek için Leyla'dan izin istedi. Kadın önce tereddüt etti ama sonunda kabul etti. Halit, oğlunun yaşadığı mütevazı mahallede apartmanın önünde bekliyordu. Abdullah, annesinin yanında yürüyerek geldiğinde Halit'in kalbi hızla çarpmaya başladı. Çocuk, babasına benzeyen iri gözleriyle onu süzdü. "Merhaba," dedi Halit. "Sen kimsin?" diye sordu Abdullah. Leyla araya girdi. "Abdullah, bu, bu senin baban." Çocuk bir anda geriye çekildi. Gözlerinde korku, şaşkınlık ve öfke vardı. "Benim babam yok," diye bağırdı Abdullah. "Babam bizi bırakmış." Halit bir adım attı ama Leyla elini kaldırdı. "Zaman ver Halit, onun için bir yabancısın." Aradan birkaç gün geçmişti ki Halit'in geçmişi gazetelere sızdırıldı. Arap, milyarderin temizlikçiden gizli çocuğu çıktı. Başlığı sosyal medyada trend olmuştu. Halit öfkeden deliye dönmüştü. Ama içindeki en büyük öfke gazetelere değil, kendineydi. Kendine olan nefreti arttıkça Leyla'nın yıllarca tek başına verdiği mücadeleyi daha çok anlamaya başladı. Çocuğuyla yaptığı tüm planları, yalnız başına aldığı sorumlulukları, Bir akşam Halit, Leyla'nın kaldığı evin önüne geldi. Kapıyı çaldığında Leyla yorgun gözlerle baktı. "Sadece bir şey söylememe izin ver," dedi Halit. "Dinliyorum. Ben seni sevmiştim ama korktum. Ailemin gücüne, toplumun baskısına yenildim. Şimdi ise bu yalnız hayatımda en çok sensizliğin yükünü taşıyorum." Leyla gözlerini kaçırdı. Halit devam etti. "Eğer affedersen, oğlumu tanımama izin verirsen, geç de olsa doğruyu yapmak istiyorum." Abdullah babasıyla konuşmak istemedi. Ama zamanla Halit ona mektuplar yazmaya başladı. Her mektupta sadece bir cümle vardı. "Seninle vakit geçirmek istiyorum." Bir gün okul çıkışı Leyla oğlunu ağlarken buldu. Çocuk elinde bir mektupla ağlıyordu. "Anne, babam da hiç oyuncak trenin olmuş mu demiş. Biliyor musun, ben de onun gibi yalnız hissediyorum bazen." Leyla oğlunu kucakladı. "O zaman trenini birlikte kurun Abdullah." Aylar sonra Halid'in konağında bir bahar akşamı kalabalık bir yemek verildi. Sofranın başında Halit yanında Abdullah ve Leyla ile birlikte oturuyordu. Basına kapalı, sadece yakın dostların olduğu bir ortamda Halit şu konuşmayı yaptı. "Ben servetimi değil, hayatımı yeniden kuruyorum. Bu masada oturan iki insan bana gerçek zenginliği hatırlattı. Aile." O gece yıldızlar daha parlaktı. Çünkü o evde pişmanlık, affetme ve yeniden başlama hikayesi yazılmıştı. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuzu beğendiyseniz Kayıp Nokta kanalımıza destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.